Transferin hareketli takımlarından Fenerbahçe, milli futbolcumuz Cengiz Ünder için harekete geçti. Lig 1 ekiplerinden Marsilya'da forma giyen ve geçtiğimiz sezon inişli çıkışlı performansıyla istikrar yakalayamayan Cengiz Ünder'in Fransız ekibindeki geleceği tartışma konusu olmuştu. Adı Galatasaray ile de anılan milli oyuncu için şimdi Fenerbahçe devreye girdi. Fenerbahçe'nin Cengiz Ünder'in menajeriyle temasta olduğu, Marsilya'ya resmi bir teklifte bulunmamasına rağmen bunun an meselesi olduğu öğrenildi. Milli futbolcu için 4 milyon euroluk bir teklifte bulunan Sarı Lacivertlilerin bu teklifi Fransız ekibi tarafından yetersiz bulunduğu belirtildi. Az para. Haberde Fenerbahçe'nin ilerleyen günlerde Cengiz için yeni bir teklifte bulunacağı yer aldı. Ancak Kanarya'nın böyle bir teklif yapıp yapmayacağı da henüz doğrulanamadı. Birkaç gün içinde Cengiz Ünder ile ilgili olarak Fenerbahçe cephesinde önemli gelişmelerin yaşanması bekleniyor. Cengiz Ünder ismi artık Fenerbahçe ile anılmaya başlamışken Joshua King daha sezon temposu başlamadan su kaynatmaya başladı. King geçtiğimiz sezon Fenerbahçe'de en çok sakatlık yaşayan isimlerden biriydi. Norveçli oyuncu bu nedenle 20'den fazla maç kaçırdı. Sakatlıkların dışında takımı Türkiye Kupası için mücadele verirken o ise düğün yapmak için gitmiş, arkadaşlarını kupada yalnız bırakarak ağzında proyla eğleniyordu. Rusya'da devam eden kampta kasığında ağrı hisseden King idmanlara devam edemedi. 31 yaşındaki oyuncu bunun üzerine Petersburg'dan İstanbul'a döndü. Tedavisine burada devam edilecek olan Norveçli oyuncunun sahalara dönmesinin 2 haftayı bulabileceği kaydedildi.